Ne iş yapıyor Baki Bey oğlumuz?
Tır şoförüyüm efendim.
Ne?
Tır şoförüyüm efendim. Bazen canlarınızı, bazen de kıymetli mallarınızı bizler taşıyoruz. Ha sigortası falan var. Var da Azrail sigorta dinlemiyor. Sürekli arkadaşımız, komşumuz. Kelle koltukta gidiyoruz. Çoluğumuzdan, çocuğumuzdan bir haber. Onların nasıl büyüdüğünü, ilk adımlarını, ilk arkadaşlarını, ilk sevgililerini görmeden, düğünlere, cenazelere, bayramlara katılamadan 5 metrekarenin içinde teneke parçasında bir ömür sürüyoruz. Saygıyı en çok bizler hak etsek de hiçbir gittiğimiz yerde saygı görmüyoruz. Her daim ikinci sınıf insan muamelesi yaşıyoruz. Şoför parçası olarak nitelendiriyorlar bizi. Ama olsun. Bizler evimize her daim helal ekmek götürmenin derdindeyiz. Çoluğumuzun çocuğumuzun kursağından hiçbir dönem, hiçbir vakit haram